Evet arkadaşlar. Herkes hoş geldi. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü video ne biliyorsunuz mu? Rabia ile annem. Biri oraya bakıyor, biri buraya bakıyor. Artık işin içinden çıkamıyorum be. Bir yerde annem var, bir yerde de karım. Durmadan birbirlerini yiyor bunlar. Anlamadım ne yapıyorsunuz siz.
Ben mi çıkacağım işin içinden?
Neden sen mi çıkacaksın?
Sen çıkacaksın.
Nasıl çıkacağım ben işin içinden?
Annenle dedikodumu yapan sensin.
Ne dedikodumu yaptım annenle senin?
Kapı dinledim Kaan.
Nerede kapıyı dinledin?
Mutfakta ikiniz konuşuyordunuz annenle, dedikodumu yaptınız.
Ne dedikodunu yaptık Rabia?
Yaptığı temizliğe bak. Yaptığı yemeği zor yedim. Ne olacak böyle?
Sen de anne neden öyle diyorsun?
Kızım senin zaten yaptığın hiçbir şeyde. Yemek yaparsın, suratımıza çarpar gibi vurursun. Temizlik yapar, hiçbir şeyinde hayır yok ki. Hiçbir şeyinde hayır yok. Beni sevmek zorunda değilsin ama bana saygı duyacaksın. Bu kadar basit. Sen ne benim oğlumla muhabbetimi dinliyorsun ya da söyle. Ben oğlumla konuşamayacağım mı? Ayıp değil mi sana kapı dinliyorsun? Bir de kapı dinledim diyorsun. Ayıp be.
E dinleyeceğim tabii anne. Ne, benim hakkımda benim hakkımda ne konuşuyorsunuz?
Dinleyemezsin. Ben o oğlumla konuşuyorum, sen dinle.
Dinleyeceğim tabii ki.
Ay ben senin yüzüne de söylüyorum. Sen böyle şeyli değilsin. Ben senin yüzüne de söylüyorum. Yok tabakları çarparsın, yok yemekleri yaparsın. Yok o öyle, yok bu bu. Bu ne be? Bir saygı duy. Sen bir gelinsin ya. Bir saygı duy böyle, bir saygı.
Konuşsana.
Neyi konuşuyorsun?
Ne susuyorsun? Annen yokken konuşuyorsun ama arkasından.
Neyi konuşuyor? Annemin arkasından ne konuştum ben Rabia?
Annemdir o. Annem hep öyle. Boş ver. Annemdir, sesini çıkarmasın.
Yo.
Sen niye bu karına hiçbir şey söylemiyorsun?
He.
Be.
Beni korumuyor, karına laf söyletiyor.
Sen niye arkamdan konuşuyorsun ki Rabia?
Sen konuşuyorsun annenin arkasından. Ben konuşmuyorum Kaan.
Ya senin alıp veremediğin ne anlamadım. Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz?
Binde bir geliyor, bir sürü tavır.
Bana geliyor. Annenin dedikodusunu yapıyor.
Bir dakika, tek tek konuşun. Sen konuş ilk. Ne dedikodusunu yap?
Bana geliyorsun, annenin dedikodusunu yapıyorsun. Annenin yanına gidiyorsun, benim dedikodumu annene yapıyorsun.
Ben ne dedikodusunu yaptım sana?
Hayır, senin hiçbir dedikodunu yapmadı. Sen kapı dinliyorsun. Bizim ne konu? Ben söylüyorum, oğlum demiyor. Yemek yap, yemeklerin güzel değil. Temizlik yapmazsın. Hep bir kavga, bir kaos içindesin. Bu ne biçim iş ya? Ne biçim iş bu? Kızım ben devamlı mı geliyorum, seninle mi yaşıyorum? Binde bir geliyor ama saygı göstermiyor. Ne yemeğinde hayır var, ne temizliğinde hayır var. Oğlumun başında bır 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 bır. Sen bu ne böyle ya? Bu ne böyle?
Sen söyle. Sen biraz da sen konuş.
Allah Allah.
Sen sen ne düşünüyorsun?
E burası benim evim. İstediğim gibi davranırım ben.
Hayır, benim oğlumun evi. Benim oğlumun evi burası, senin evin değil.
Seni de mutfağıma sokmak zorunda değilim. Mutfağıma ben kendim gireceğim.
Benim oğlumun evi. Sen, hayır.
Kendim yemek yapacağım.
Ama bak.
Sen kendi mutfağında yemek yap anne.
Sen karışamazsın. Burası benim oğlumun evi.
Mutfağa da girerim, her yeri de karıştırırım.
Sen niye susuyorsun?
Sen el kızısın, seni ilgilendirmez.
Ben ben ne yapacağımı şaşırdım artık ya. Ben ne diyeyim ki?
Sen niye susuyorsun?
Ben susmuyorum. Bir şey de söyle. Kadın girer yapar yemeğini.
Bak annen gidecek. Annen gittikten sonra görüşeceğim ben seninle.
Hayır, ben devamlı varım. Benle annen gittikten sonra görüşemezsin.
Hayır. Bir şey soracağım. Ben anlamadım. Niye böyle didik didik birbirinizi yiyorsunuz?
Ne?
Derdiniz ne?
Oğlum ben anlamıyorum bunu. Hep bana tavır yapıyor. Tabakları çarpıyor. Temizlikleri çarpıyor. Yok bir ye- yemekte ne bir tuz var ne bir yağ var. Bulamaç bir yemek atıyor önüme.
Anne sen de kız güzel yemek yapıyor. Niye öyle konuşuyorsun?
Bak karını koruma bana ha. Sakın benim karşımda karını koruma, delirtme beni lan.
Kafam var ya, delireceğim bu evin içinde.
Delirirsen delirler. Bir karını bak, beni eziyorsun karının karşısında. İnsanın anası mı karısı mı önce lan? O mu seni doğurdu büyüttü? Ben büyüttüm.
Sen ne diyorsun?
Annene gereken cevabı ver.
Ne cevabını vereyim Rabia? Ne istiyorsun benden?
Annen büyüttüyse bundan sonraki hayatını da benimle geçiriyorsun Kaan. Ona göre.
Hayır, o benim ölünceye kadar oğlum. Senin kocan ama ölünceye kadar benim oğlum. Ben büyüttüm, ben doğurdum onu. Sen
Peki
Cevap ver.
hüküm veremezsin.
sen neden laf dinliyorsun? Farz edelim ki senin için konuştuk. Niye gelip laf dinliyorsun orada?
Dinlenir mi?
Ayıp değil mi?
Ne ayıp değil mi?
Dedikodumu yapıyorsunuz.
Peki belki sen annenle benim, bizim, benim dedikodumu yapıyorsun.
Yo, duydun mu öyle bir şey?
Ama sen niye gelip kapı dinliyorsun ki orada bir şey konuşulurken?
Ben senin anan değilim, akraban değilim, kardeşin değilim. Ben kaynanayım, bana saygı duyacaksın. Bak bunun fazla öteye gitme. Beni sakın delirtme. Bana saygı duyacaksın. Adam gibi benimle ilgileneceksin.
Sen de bağırma anne, kıza niye bağırıyorsun?
Bağırırım. Sen ne koruyorsun karını? Niye koruyorsun? Onu mu ezeceksin benim için? Benim için, onu mu eziyorsun benim için?
Cevap ver annene Kaan.
Ben kimseye ezdiğim yok bak beni.
O zaman karışma. Çık aradan, karışma o zaman.
Niye neyinize birbirinizi mi öldüreceksiniz? Ya niye siz ne yapıyorsunuz ya? Dön dön, derdin ne? Söylesene.
Benim geldiğimi istemiyor bu eve. Kıskanıyor beni senden.
Gelsin ama otursun salonda bir yerde.
Seni ilgilendirmez. Ben bu evin her yerinde gezerim. Seni hiç alakadar etmez.
Oraya buraya karışmasın. Evimin düzenine karışmasın.
Karışırım, her şeye karışırım. Her şeye karışırım.
Evinin düzenine ne karışıyor ki Rabia?
Kaan sen bilmiyorsun bak. Sen yokken annem bana gizden gizden lafları sokuyor.
Ne lafı sokuyor?
Yok o çamaşır öyle ütülenmez. Yok o çamaşır öyle katlanmaz.
Kötü mü yapıyorum? Gösteriyorum sana. A- aç- yapamadıklarını öğretmeye çalışıyorum. Kötü mü gösteriyorum sana?
Sen istiyorsun ki ben senin gibi olayım. Öyle bir şey olamaz.
Benim gibi zaten olamazsın. Daha çok bir, bir fırın ekmek yemen lazım.
Cevap ver anneme.
Ya ben ne cevap vereyim? Kadın elli beş yaşında diyor benim gibi yapamazsın diyor.
Bir fırın ekmek yapamazsın tabii. Ben olamazsın sen. Daha dur bakalım.
Sen niye oraya dönüyorsun ki?
Bak saygısına bak bak.
Dönsene biraz biraz konuş.
Kaynan olacak, gelin olacak, şuraya bak. Duvara dönüyor. Böyle gelin düşman başına.
Anan demedi mi bırakmadı, susuyorum burada ya.
Ya ben ne susuyorum? Ben iki, kimseyi tuttuğum yok benim.
Böyle gelin düşman başına. Geline bak geline.
Allah Allah, neden böyle?
Oğlumu kışkırtıyor. Ki kavga edelim, ben gelmeyeyim istiyor ama geleceğim. Çatlasa da patlasa da bu eve geleceğim. Mutfağa da gireceğim, tuvalete de, bu yer her yeri benim oğlumun evi.
Konuşsana Rabia.
Ne?
Konuşun, anlatın. İki tane büyük insansınız lan.
Ne konuşacağım onunla ya? Git basın başımdan.
Ya söylesene.
Yandık diyorum, başka bir şey demiyor.
Neden yandın?
Yandık Kaan. Yandık yani.
Yanını Allah görür. Ne yanacaksın, taş mı eziyorum kafanda? Ne yapıyor? Sana bir anne gibi yol göstermeye çalışıyor. Sen bı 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 bı
Neden gülüyorsun? Ciddi bir şey konuşuyor kadın.
Sinirlendim çünkü.
bı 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 bı.
Sinirlendiğim için gülüyorum Kaan.
Dalga geçiyor. Neye güleceksen evlat olacağım. Benim karının ağzına gül, eğlence yapıyorsun bak.
Sen niye kadınla dalga geçer bari konuşuyorsun ki Rabia? Haklı burada.
Sen neden ortayı bulmaya çalışmıyorsun? Arada dönüyorsun.
Ben ortaya bulmaya çalışıyorum beni.
Sen ne diyorsun bana diyorsun sen ne diyorsun diye. Ortayı bulsana.
Ben ortaya buluyorum. Senin derdin ne, onun derdi ne? Bana bir açık açık söyle.
Sen karından yana çıkıyorsun. Annenden yana çıkmıyor.
Ulan ben seni ne zaman savunmadım?
Karın, kadından yana, karından yana oluyorsun. Niye annemi, anneme saygı göster? Annem bu eve her gün mü geliyor? Annem geliyor senin iyiliğin için.
Sen saygı göstermiyor musun anneme?
Temiz. Göstermiyor.
Gösteriyor. Benim gösterdiğim saygıyı beğenmiyor senin annen.
Kafasına bak nereye çeviriyor başını, al gör gözünün önünde.
Kendin biliyorsun neler yaptığımı.
Tamam biliyorum.
Bir ayaklarını yıkamadığım kalıyor annenin.
O
Ka-
Arkasında arkasında pervane oluyorum da gene de yaranamadım.
gerekirse onu da yıkarsın. Gerekirse o, onu da yaparsın, ayağımı da yıkarsın, zaman gelir.
Yıkarım anne, ne olacak? Ama yaranamıyorum ki sana, sorun orada işte.
Heh. Yo bana yaranamıyorsun değil, saygı göstereceğim bana, başka bir şey istemiyorum.
Neden öyle konuşuyorsun ki? Kadına niye öyle konuşuyorsun aşkım sen? O senden büyük ama. Tamam, haklı olduğun yerleri söyle, o da söylesin. Düzgün bir şekilde çözün bu işi.
Oğlum ben buna hep diyorum ki kızım yemeğini şöyle yap, ütünü böyle yap. Çok, oho, bir alıyor süpürgeyi bir baştan bir başa. Ortaları sanki komşular oturuyor. Yemek yapıyor. Yarısı, ya oğlum benim senin hizmetçin mi?
Ortaları da oğlun süpürsün o zaman.
Seni niye aldı oğlum?
Hizmetçi değil. Senin evinde süpürge yapıyordu ya.
Sen temiz
Benim evimde de
Bir şey
yapacak.
yapsın.
söyleyeceğim. Ben bu ben niye evi süpürüyorum Rabia? Gideceğim çalışacağım, bir de iş mi temiz?
Ortaları sen süpüreceksin.
Evde iş mi yapacağım?
Ben de çalışıyorum Kaan.
Ev işi senin işin.
Ben de çalışıp geliyorum.
Bak bak şuna bak, dil bu kadar bak. Şuna bak, bu kadar dil.
Kadınla dalga geçme ama.
Pabuç gibi dil.
Kadınla dalga geçme bak, sinirleniyor kadın.
Terbiyesiz.
Ama saçmalıyorsun. Derdini söyle, o da söylesin.
Beni istemiyor annem, beni istemiyor. Ağır geliyorum ona. Her şeyim batıyor ona.
Neden kadının?
Ben sana şikayet etmiyorum. Her gün bat. Böyle gö- bu gözlerime böyle düşman gibi bakıyor yüzüme.
Ay bak gördün mü annemin içinde neler varmış, hepsini kustu burada Kaan.
Git der gibi yapıyor bana.
Neden?
Git bana, git git.
Hepsini kustu annem burada.
Yani git der gibi bir kovmadı beni tutup sen iştesin. Git mesela bir şey, o kızım diyorum bu yemeği yap. Kapıyı açıyor yani git der gibi bana. Allah Allah. Ya bu işe çözüm ver,
Neden sen kapıyı?
Kapıyı açmıyorum Kaan.
ona göre karar ver.
Kapı çaldı sandım, ondan baktım kim gelmiş diye.
Rabia dalga geçmiyorum.
Beni sakın
Bak iki saattir dalga geçer gibi konuşma.
Ya ama o kapıyı açtım, hadi güle güle dedim zannetti de ben kapıyı açtım da biri var sandım kapının önünde.
yalan oğlum, kapıyı açtı bana.
Yok.
Yani git demedi de ne demek kapıyı açmak? Dedim ki kızım yemeğin tuzunu her şeyini böyle güzel ayarla. Benim oğlum böyle yemek seviyor, böyle yemek yap. Hı, yap o zaman kendin dedi yemeklerini dedi.
Ben sana bir şey mi ne gördüm biliyor musun?
Söyle.
Bak ne yakaladım annende.
Hı.
Geçen gün geldi ya bize çamaşırları katlama muhabbeti yapmıştık, hatırlıyor musun?
Hı. Ee, evet.
Sen işteydin hayatım. Kocacığım sen işteydin. Annen içeri gitti kıyafet odasına, ben gördüm. Orada çamaşırların hepsini buruşturdu. Yani sana kötü gösteriyor. Yakaladım anneni.
Yalancı. Sen ben kötü göstermiyorum. Sen almışsın. Oğlum bak bak yalan söylüyor. Balkondan topladı çamaşırları bak. Yalan söylüyor. Topladı çamaşırın içine bastı elini. Gitti attı sepetle dolaba. Bir de bana işte iftira atıyor görüyor musun?
Neden öyle iftira atıyor?
E sen akşamdan görmedin mi benim onları ütülediğimi? Git bak hepsi buruşuk buruşuk.
Ben...
Laf söyleyecek ya çamaşırlarıma. Onları böyle aldı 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 elle büzüştürdü.
Sen gördün mü?
Aman hiç bunu.
Hayır, bir şey söyle.
Evet gördüm.
Sen ne, gözünle gördün mü?
Gözümle gördüm tabii.
Oğlum ben yapar mıyım öyle bir şey? Söyle sana bir
Gözümle gördüm, sana kötü
Kaf
hainlik yapar mıyım ben?
gösterecek beni.
kafam gitti ben.
Yapar mıyım ben sana?
Beni sana kötü gösterecek ondan.
Kafan ne gidecek? Karına hak verip duruyor. Beni ayırıyorsun hep.
Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Bir beynimin etini yiyorsunuz ya.
Bir insan, bir insan gelirim a- a- anne deme, hoş geldin de nasılsın? Yani kadının hep gözlerinde iticilik var. Hep böyle fitne fücur peşinde. Ne istiyor benden?
Bir de annem bana diyor ki benimle konuşurken <laughs> böyle yapıyormuşsun kadına.
Evet, dalga geçiyor benimle.
Neden öyle yapıyor?
Neden biliyor musun? Çünkü ben bu saatten sonra ağzımda kuş tutsam annene yaranamam. Benim bütün yaptığım hareketler annene batar. Ondan.
Neden batıyor ama? Ne hareketin batıyor ki?
Annene, annene sor Kaan, bilmiyorum.
Dalga geçiyor benimle oğlum. Böyle yapıyor bak. Heh, heh, heh. Hani seni diyor anlat diyor duysun kıçım diyor bana. O anlamda söylüyor.
Ben de bir şey söylerken annem böyle yapıyor.
Hayır, siz bu kadar niye alıp veremiyorsunuz ya?
Anlaşamıyor, sevmedi beni karın. İstemiyor bu eve gelmemi.
Annem de beni sevmiyor. Annem de beni sevmiyor Kaan.
Hayır anne, neden senin eve gelme?
İstemiyor bir, istemiyor. Sen beni korumuyorsun.
İstemiyor musun annemi Rabia? Konuşsana bu evin içinde.
Açık söylesin. İstemiyorsa gelmem o zaman bu eve.
İstiyorum canım. Gelsin ama hiçbir şeyime karışmasın benim.
Neyine karışmamasını istiyor?
Gelsin sessizce orada salonda otursun. Ben ona televizyonu açayım, kahvesini vereyim önüne. Akşama kadar orada otursun, sonra gitsin.
Oldu canım. Ben oğlumun evinde esir gibi oturacağım. Yastık minderi gibi koyacağım beni köşeye. Vereceğim tuzlu bir kahve.
Rabia gülme ama ciddi bir şey söylüyor kadın.
Bak dalga geçiyor hep, görüyorsun değil mi?
Sinirlendim ama.
Kadınla dalga
Ama
Kendin yakalıyorsun
geçme.
sinirleniyorum Kaan şimdi ondan.
bak nasıl gülüyor.
Annene lütfen söyler misin artık? Bak sinirlendiğim için gülüyorum. Yoksa kulağım sizde yani.
Ben senin gibi evlat olmaz olsun. Sen ne biçim bir evlatsın? Kar karının oyuncağı yaptın beni lan.
Ulan ben ne yapıyorum sana?
Beni korumuyor. Korumuyor bu kadın. Kik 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 benimle beni yiyor.
Rabia gülme bak kadın.
Dalga geçiyorsunuz benimle.
Cevap ver.
Oğlum fazla geliyorsam giderim bir daha da evine asla gelmeyeceğim.
Rabia kadından özür dile.
Anladın mı? Asla gelmeyeceğim bir daha.
Kadından özür dile.
Kadından...
Ben onun annesi değilim, akrabası değilim.
Rabia kadından niye özür dilemiyorsun?
Bu ne biçim bir gelin be?
O zaman evimin işine gücüne karışmasın Kaan. Ben özrümü dilerim.
Karışacağım. Yapamadığın yerlerde ben sana yol göstereceğim. Kızım böyle.
Yapamadıysa o kadar kalsın anne. O kadarlık yapabiliyorum demektir. Öyle kalsın o.
Benim oğlum öyleye alışkın değil. Benim oğlum titiz, temiz. Her yeri ister temiz, yediği yemeği temiz ister. Üstü başını temiz ister. Sen bütün gün at oraya bir, tem- bir kazan çorba. Yesin benim oğlum öyle otursun.
E çorba yiyor. Daha ne yiyecek anne?
Saman gibi yemekleri yesin.
Daha ne?
Yap oğluma güzel yemekler. Eşyalarını, çamaşırını, evini. Benim oğlum sabah gidiyor, akşamın köründe geliyor. Sen bütün gün evde cak cak ananla telefonda, cak cak kardeşinle telefonda. Bir oğlumu kötülersin, bir beni kötülersin.
Beni mi kötülüyorsun Rabia annene?
Ha? Hadi ver, ver şimdi oğluma cevap.
Yo, annemi arıyorum. Annemi arıyorum, yemek tarifi alıyorum ben.
Ben eşek başıyım ya. Değil mi?
Gördün mü sen anasına beni kötülediğini duydun?
Evet, hem beni kötülüyor hem seni, bir de anasına diyor ki hani benim bana şey yapar gibi. Anne falanca yemeği yapacağım. Niye bana sormuyor? Ben eşek başı mıyım?
Niye kadına sormuyorsun, yanında biliyor?
Anasına telefon açıyor, soruyor.
Niye sormuyorsun kadına?
Bilmiyor çünkü senin anne.
Neyi bilmiyor abi annen?
Bilmiyor tarifleri.
Bak haksızlık yapma ama.
Benim annem daha iyi biliyor Kaan.
Senin annen niye daha iyi biliyor Rabia?
Benim annem her şeyi senin annenden daha, daha iyi biliyor.
E tamam, anana söyle bu. Sen de bundan sonra kaynanana defol git. Bir daha gelmeyeceğim. Bu son bugün geldiğim bu eve.
Rabia bak kadın sinirleniyor kadın ha.
Sen karın diye, karın diye bıktım artık be. Bıktım.
Kadın sinirleniyor. Ayıp etmiyor mu sence?
Niye? Sen de tamam deyiver, giderim annesine de. Ne olacak, ben senin annene gelmiyor mu?
Ya annesine gideriz değil. Sen neden kadına bu şekilde davranıyorsun?
Bak annem arıyor. Ama birazdan açacak.
Sen de aynen anasına böyle, o bana ne kik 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 gülüyor.
Açma.
Sen de anasına saygı duymayacaksın. Konuşmayacaksın, elini öpeceksin annesini.
Ama yapma bak böyle. Böyle yapma.
Sen de bana nasıl beni böyle sinir ediyor? Sen de onun anası geldi mi
Sen hayır. An-
Sen anneni mi koruyorsun
konuşmayacaksın.
ben annemi korumuyorum, ona da seni korumuyorum.
bana Kaan?
Niye annene kötülüyorsun beni?
Yalan söylüyor.
Yalan mı söylüyorsun anne?
Ben yalan mı söylüyorum? Sen karına mı inanıyorsun?
Sor kendisine.
Ben yalan mı söylüyorum? Aramıyor mu anne? Kaan böyle, anne anası başında böyle. Kaan anasını üstüme attı, başıma attı.
Cevap ver.
Ben artık söyleyeceğimi söyledim Kaan. Tarafını seç.
Ne tarafını seçeceğim Rabia? İkinizin yeri de ayrı. Sen niye beni kötülüyorsun annene?
Tarafını mı seçeceksin? Tarafını mı seçeceksin? Seç oğlum, buyur.
Benim yapacağım bir...
Ben seçme hakkı bırakmadım. Bak karın tamamen bizim aramızı açmak, bizi koparmak istiyor. Hadi kalk beni götür evime, kalk. Kalmayacağım ben bu evde bu gece.
Rabia kadına bir şey söylesene. Ya halledin şu konunuzu artık ya.
Yasak geldi Kaan.
Benim istenmediğim bir yerde işim yok.
Ne yasağa geldi?
Saat on ikiye gelmek üzere.
Ee,
Gelsin.
Hatırlatayım dedim.
neyi hatırlatacaksın?
Götür diyor, gördün mü?
E yasak var on ikiden sonra.
Halanına götür diyor. Yasak geliyor diyor. Al anneni götür, kovala diyor üstü bası. Daha neyi anlamıyor?
Niye öyle söylüyorsun Rabia?
E yasak var canım on ikiye gel.
Gönder. Yasak varsa bu kadın burada yatacak.
Aa, ben ne söylersem hemen yanlış anlıyorsun sen de kocacığım.
Yasak var derken ne demek yani yasak?
Kalk götür diyor, anlamıyor musun? Aptal mısın bu kadar? Karı diye ölüyorsun be. O mu seni doğurdu, ben mi doğurdum büyüttüm? Döner insan bir annesini savunur bir kere be.
Haksızlık ediyorsun ama.
Yazıklar olsun senin gibi evlada.
Bana laf söyle. Ama beni kötülemişsin.
Yazıklar olsun senin gibi evlada.
Sen bana inanmıyor musun?
Anne böyle kaynanam, Kaan böyle anne,
Sen bana inanmıyor musun?
Benim kafam...
anası böyle anne, bu böyle anne.
Sen bana inanmıyor musun?
Ne böyle bütün günüm neredeyse dövecek beni.
Annene mi inanıyorsun, bana mı inanıyorsun?
Ben şu anda ortadayım. İkinize de haklı ya da haksız.
Sen evlat değilsin, sen karını tutuyorsun. Beni hiç tutmuyor.
O diyor karını tutuyorsun diyor. Bu diyor ananı tutuyorsun diyor.
Kalk kalk hadi giyin beni evime götür kalk. Bir daha gelmeyeceğim bu eve, bitti bugün.
Ya anne bu. Burası senin evin.
Benim evim değil, karım beni yüz kere kovalıyor günde. Hadi kalk.
Bak kadını ağlatacaksın yine Rabia.
Tamam gitmesin, kalsın bizde.
Kalk.
Ben gitsin demiyorum annene ki kalsın
Ağlayacak bak kadın.
Ne bu be?
bizde ama
Bıktım artık ondan.
Bak ha.
karışmasın artık her şeye.
Kadını ağlatıyorsun Rabia.
Gelmiyorum artık bir daha.
Ben de ağlıyorum ama ya her gün gizli gizli senden.
Gelmiyorum artık. Gidiyorum evime, bir daha asla gelmeyeceğim. Sen de benim oğlum değilsin artık. Ne bu be?
Kadın ağlıyor. Ben bu işin içinden çıkamıyorum babuş, ne yapacağım?
E karını, karına bak karına.
Bari siz yardım edin. Bu ağrıyor, o orada bağırıyor.
Heh, ağla, sana bir şey söyleyeyim mi? Çok meşhur laf vardır.
He.
Ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar.
Ne diyorsun Rabia?
Bak laflara, imalara bak.
Ya bak kadını ağlatıyorsun ha.
Böyle düşman gibi, gibi gelin mi olur ya?
Ben de ağlıyorum. Ben de ağlıyorum.
Allah aşkına söyleyin.
Ay.
Böyle bir gelin var mı bu Türkiye'de, dünya yüzünde?
İçim ağlıyor. İçim içim benim içim.
Kafam iyice gitti be.
Yalancı içi ağlıyormuş. Oğluma şişiriyor şişiriyor beni. Bütün gün bana yaptıklarını anlatmıyor oğluma. Kendi yaptıklarını, fitne fücurlarını anlatıyor.
Bayılacağım şimdi ya. Allah aşkına.
Anasına kötülüyor.
İki tane kocaman ins...
Oğlumu kötülüyor. Anası, anasını kötülüyor anasına.
İki tane kocaman insansınız ya.
Ben buradayım.
Artık
Anne bu yemek nasıl olur demiyor. Anasına telefon ediyor. Anne ben bu yemeği yaparım. Sanki ben eşek başı mıyım burada? Ben oğlumun evinde sığınamıyorsam nerede sığınayım?
kadın ağlıyor. Arkadaşlar, ben bu işin içinden çıkamıyorum. Gidiyorum buradan. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Boom. Halime bakın. Ter içinde kaldım. Kan kaçar. Boom. İkisi de yana dönmüş.